Merhaba değerli dostlar ve renktaşlarım. Bugün böyle değişik bir e, formasyon yapayım dedim. E, bunu e, kendi e, kendim edit, editliyorum. Yani canlı çekimde yapıyorum bunu. Şu gördüğünüz Galatasaray'ın benim tarafından dizilen kadrosu. E, kaleye Uğurcan'ı, e, sağ stoper olarak Arda Ünyay'ı, merkez stoper olarak Kaan Ayhan'ı, e, sol stoper olarak Abdülkerim Bardakçı'yı, sağ kanat bek Szalai, orta sahada yanında Sara, Gündoğan, Torreira ve sol kanat bek Elmalı'yı tercih ettim. İleride Icardi ve Barış Alper Yılmaz. İstemeden söylüyorum. O yüzden biraz takıldım yani. Yedekler Osimhen, Lemina ve Sara, Yunus Akgün, Berkan ve yani oyuna girecek yedekler. beş tane yedek saydım. Hepsini, bütün yedekleri sıralamadım. Ve Günay Güvenç. Şimdi bu kadro benim dizdiğim kadro. Şu kadroda Okan Buruk'un kadrosu, yani Okan Buruk'un dört iki üç biri. Şimdi ikisi arasındaki farklara da gireceğim birazdan. Okan Buruk'un dört iki üç birinde ise durum şu. Kendimi şöyle alıyorum aşağıya doğru. Şöyle boşluğa yerimi değiştiriyorum yani. Burada Uğurcan Çakır var gene. Szalai sağ bek, merkezde Abdülkerim Bardakçı ve Kaan Ayhan yan yana. Sağ stop, sağ, sol bekte Elmalı var. Eren Elmalı. Orta alanda yine İlkay Gündoğan ve Torreira. Hücum hattı Sane, Akgün ve Barış Alper Yılmaz'ın önünde Icardi şeklinde oluşuyor. Buna karşılık Başakşehir kadrosuna da bakalım arkadaşlar. Başakşehir üç beş iki çıkacağı söyleniyor. Bilemiyorum bunun ne olacağını. Şimdi e, Muhammed Şengezer, Opoku, e, Berat, Ba üç savunma oyuncusunu oluşturuyor. E, Operi, e, Kaluzinski, e, Hariti, e, Crespo, Erosele e, ve e, hücum hattında e, da Shomurodov ile Da Costa ikili e, forvet pozisyonunu oluşturuyor. Yani e, bu da üç beş iki dizilmiş. Şimdi Galatasaray üçlü oynayan takımlara karşı dörtlü savunmayla çıkınca beşli orta saha karşısında ikili orta sahası, yani şu Okan Buruk kadroları eziliyor genelde. E, bunu e, dikkate alarak bir yorum yaptım ben dün. E, dün ne dedim? Galatasaray ilk yarıyı mağlup kapatır bir sıfır ya da iki sıfır. Çünkü tek santrforla oynaması doğru değil dedim. Ben olsam böyle çıkarım dedim ve e, şu e, değişikliği yaparım. Yani hangi değişikliği? Oyunun gidişatına göre Osimhen'i alırım buradan.
Şeye doğru bakın görüyorsunuz şöyle Barış Alper'in yerine Osimhen'i alıyorum. Barış Alper Yılmaz'ı da çıkarıyorum oyundan. Icardi, Osimhen bu şekilde ideal kadroya dönüşecektir dedim. Oyun içinde bir sıfır mağlubiyetten sonra ikinci yarıda böyle bir senaryo analizi yaptım. Ee, Kaan Ayhan da e, aksarsa e, gollerde hata yapacaktır. O da böyle çıkacaktır ikinci yarıda. Lemina onun yerine alacak, şu şekilde düzen buna dönecektir. Benim formatımda yani öyle bir aksama olursa böyle bir e, reaksiyon veriyorsun. Ama Okan Buruk'un kadrosu tam bir çorba. Yani e, Szalai, Kaan Ayhan on maç eksiği var, oraya koyuyor. Ünye'yi koymuyor. E, Bardakçı var, Elmalı var. E, Elmalı'nın yerine e, İsmail Yakup da diyorlar ama İsmail Yakup da biliyorsunuz e, bir sakatlık durum var. Milli maçta da oynayamadı. Bunları dikkate alarak düşüneceğiz e, ve e, fikrimizi geliştireceğiz. E, orta alanda Sané, Akgün, Yılmaz'ın yan yana oynaması bir fecaat. Onu söyledim ben. Çünkü dört iki üç bir oyun içinde dört iki dörte dönüyor. Bunu da e, mağlubiyet halinde e, kompanse edebilmek için buradan e, Sané'yi e, ve Akgün'ü çıkarıp, bakın Sané'yi buraya alıyorum ve e, Akgün'ü çıkarıp e, yapmak zorunda, yani Yunus Akgün'ü. İkisi birden kötü oynayabilir, dökülebilirler bugün çünkü. Yerine Icardi'nin yanına Osimhen'i alıp şu şekilde böyle bir, evet böyle bu şekilde dönüştürmeyi olasılığı ortaya çıkıyor. Yani Icardi, Osimhen ikili forvet, yani ikili santrfor. Peki orta sahada boş e, değişecek adamlar var. Onlar ne oldu? Şimdi dört iki üç birden dört dört ikiye geçiyoruz değil mi? Bu durumda üç beş ikiye dönemeyiz. Kaan Ayhan'ı da çıkarıp e, gene bu maçta da e, Kaan Ayhan'a ben hiç güvenmiyorum. Onu söyleyeyim yani bu çok büyük bir hata. Kaan Ayhan'ın. Onun yerine Arda Ünya'yı alabilir. Bakın görüyorsunuz. Oyun içi değişiklikler bunlar. İkinci yarı başında yapması gereken değişiklikler. Ha, yapar yapmaz ayrı konu. Bu benim yaptığım bir senaryo analizi. Dolayısıyla bunun böyle olup olmayacağını bilemeyiz. Lemina'yı buraya alabilir. Lemina'yı orta sahaya çekebiliriz. Yani şu şekilde.
Lemina'yı buraya alabiliriz. O zaman Torreira, Lemina e, şey dizilim bu şekilde olmuyor tabii. Bunu böyle alıyoruz. dört dört ikiye dönüyoruz ya. Barış Alper Yılmaz'ın e, da geriye dördün, dörtlünün e, soluna çekip, yani şu şekilde şu şekilde dörtlünün soluna çekip buraya da buraya da Berkan Kutlu'yu değil artık e, savunmaya Arda Ünyay'ı alıp dört dört iki Gündoğan'ı çıkarıp yerine Gabriel Sara'yı alarak duran toplardan sonuca gitmeyi deneyebilir Galatasaray. Yani Arda Ünyay kafa hakimiyeti olan e, bir stoper, Bardakçı kafa hakimiyeti, gol attılar çünkü. E, oyun içinde bu dört iki üç bir ucube sistemi dört dört ikiye dönebilir. Bu şekilde gösterdiğim gibi. Bunda hemfikir miyiz bilmiyorum. Bunda farklı düşünenler olabilir. Ben burada senaryo analizleri yapıyorum arkadaşlar. Muhtemel kadrolar üzerinden senaryo analizleri. Şimdi Başakşehir'e bakıyoruz. Başakşehir'in böyle bir kadrosu var dediğim gibi. Başakşehir üçlü savunma oynadığı için tek santrfor kucakta kalır. Ee, yanlış bir uygulamadır. Bence Barış Alper de Icardi'nin yanında oynayabilir. Icardi de Osimhen'in yanında oynayabilir. Icardi de e, Barış Alper Icardi ile de e, Icardi yerine Osimhen'le de oynayabilir. Buradaki <coughs> savunma dağınıklığından faydalanmamız için e, bunu e, Nuri Şahin bu yapıyı beş üç iki şeklinde de dizebilir. Çünkü Galatasaray'dan biraz kontrol e, oyunu oynama isteği olabilir Galatasaray'a karşı. Galatasaray'da işte bu milli maç yorgunu oyuncular, milli maç sakatı oyuncular, Singo'nun sakatlığı, Davinson Sanchez'in cezalı olması bizi böyle zorunlu arayışlara itiyor. Ama ben dünkü sunumumda ne dedim arkadaşlar? Ne dedim? Hatırlıyor musunuz? Başlığıma attım bunu. Icardi anların oyuncusudur. Osimhen alanın oyuncusudur. Yani Osimhen'e attığınız zaman şu Başakşehir savunması karma karışık olur. Karma karışık olur. Ee, burası şey olur. Ne derler? Üçlü, üçlü savunma. Osimhen'i mi mark edeceğiz? Icardi ile mi uğraşacağız? Yoksa orta alandan kopup gelecek oyuncuları mı kovalayacağız? Yani orta alan iyice yapışır savunmaya. beş üç ikiye iyice döner. üç beş ikiye üç beş iki oynadığımız zaman Galatasaray üç beş iki oynamaya başlar. Ee, Başakşehir e, altı üç bire döner. Yani daha çok savunma oyuncusuyla e, kapanmak zorunda kalır. Ama Osimhen'in yırtıcılığı, Icardi'nin anların adamı olması, yani bitiriciliği maçı çözecektir. Bunu ben özellikle söylüyorum. Bu formasyon uygulamalarının üzerinde, ekran üzerinde göstermek zorunda kaldım. Bu aslında benim acemice yaptığım bir şey. Konuşmamı etkiliyor. Farkındaysanız tutukluk yapıyorum. Bu oyuncuların yerlerini değiştireceğim diye uğraşırken. Ama benim görüşüm bu. Benim bana katılırsınız, katılmazsınız. Belki de katıla katıla gülersiniz yani. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Burada bizim yapmamız gereken uygulama bu. Yani ne? dört dört ikiye dönebiliriz. üç beş iki ile başlayabiliriz. Ama oyun içinde golleri yedikten sonra, golü ya da golleri yedikten sonra bu şekilde dört dört ikiye de dönebiliriz. Bu oyun daha sonra oyun içinde de üç beş ikiye döner. Eren Elmalı e, forvet pozisyonuna kayarak, şey yaparak. E, burada tabii kadronun e, burada e, Sané ile başlanacak olması beni ürpertiyor. Hele Kaan Ayhan'la Sané, yani inanılmaz derecede açık pozisyonlara düşebiliriz. Gol pozisyonları verebiliriz. Bunları ben önceden söyleyeyim. E, yaptığım bir olasılık analizidir. İnşallah ben haksız çıkarım. İnşallah Okan Buruk e, bu ucube dizilişi e, başlatmaz yani. dört iki üç bir, dörtlek savunmayı başlatmaz. İnşallah öyle başlatırsa da şans bizimle olur. Icardi yapıştırır. Uğurcan kurtarır. E, gene bir maçı ahlar vahlar arasında e, ve korkarak, titreyerek e, galibiyetle bitiririz. Ama ben bunun her maçta olacağını düşünmüyorum. Okan Buruk hem şeyin etkisinde kalıyor. Eski futbolcu eskilerinin, işte Hasan Şaş gibi, Ümit Davala gibi, işte dörtlü de dörtlü, dörtlü de dörtlü. Bunlara ben maalesef dörtlü ekliyorum. Yani dört, dörtlüne ne var dörtlüde? Yani sen orta alanı rakibe bırakıyorsun. Senin dörtlü savunman helva gibi dağılıyor zaten. Dörtlü savunmanın sağı solu da ortası da pek sağlam değil ki. Arda Ünyay'ı oynatamıyorsun korkudan, e, şeyden dolayı, e, genç tecrübesiz diye. Ama Okan Buruk on sekiz yaşında oynadı bu takımda. Emre Belözoğlu on yedi yaşında. Bülent Korkmaz on yedi yaşında. Neden? Çünkü onların hocaları küçük oyuncuları, genç oyuncuları oynatacak kadar büyük vizyonerlerdi. Yani kim onlar? Mustafa Denizli işte yarı final oynamış Şampiyonlar Ligi'nde. İşte Fatih Terim Avrupa UEFA şampiyonu olmuş. dört yıl üst üste şampiyon olmuş. Böyle büyük hoca olunuyor işte arkadaşlar. Öbür türlü domestik oluyorsunuz. Elinizdeki oyuncuların ismine e, güveniyorsunuz. Cismini de zorluyorsunuz. Yani o göbek bağladı, bu bilmem ne. Bunu takım dışından etkileyen oyuncular var. E, işte dediğim gibi E, bunlara e, fazla itibar etmemesi lazım. Takım dışından Galatasaray'ı bozmak isteyen hain Fenerbahçeliler de var. Bunların da etkisinde kalmamak lazım. Bunların hepsini bir kenara bırakıyorum. Takımın içinde bir de İlkay Gündoğan e, olayı var. Bence bir sorun olacak bu. Galatasaray'ın oyun temposunu düşürecek ilerleyen zamanda. Paspas futboluna döndürecek. İlkay Gündoğan'lı oyunlarda İlkay Gündoğan'lı oyunlarda bizim burada e, onun oyun temposuna, onun oyun alışkanlıklarına bütün takımı uydurmak gibi bir yükümlülüğümüz oluyor. Eğer İlkay oynarsa Icardi, Osimhen çift santrforunu unutun arkadaşlar. Oynamazsa veya başarısız olursa, orta alanda sürekli top kaptırırsa Okan Buruk mecburen Icardi, Osimhen iki santrforuna dönmek zorunda kalacak. E bunun için de Galatasaray'ın e, açık pozisyonlarına düşüp gol yemesi gerekiyor. Çünkü Okan Buruk'ta şöyle bir hastalık var. Gol yemediği sürece takımın iyi olduğunu zannediyor. İyi oynadığını zannediyor. Halbuki Alanya maçını hep birlikte gördük. Takım yerlerde süründü. Maçı e, işte sekiz e, kurtarışla ve rakip santrforların büyük beceriksizlikleriyle e, bir sıfır Galatasaray kazandı. E sonraki Liverpool maçı ölçü olmaz dedim Alanya maçına. Liverpool maçını alırız dedim. Ben bunları sürekli tekrarlıyorum. Sürekli haklı çıkıyorum. Bu maçta haklı çıkmak istemiyorum. Eğer haklı çıkacaksam da dediğim gibi Galatasaray maçı iki sıfırdan ya da bir sıfırdan çevirmek zorunda kalacak bu akşam. Buna dikkat edin. E, çünkü e, bu Başakşehir'in kadrosu o kadar kötü bir kadro değil. Ama neredeyse küme düşme hattına yaklaşmış durumda. dört maçtır kazanamıyor. Kendi sahasında galibiyeti yok. Böyle garabet bir duruma düşmüşler. Ve Galatasaray bunlara böyle ucube bir kadroyla çıkarsa dört iki üç bir ucubesiyle hayatlarının fırsatını verir. Bu Başakşehir'de oynayan Hariti diye bir oyuncu var. Çok met ediyorlar. Seyretmedim. Galatasaray güya almak istemiş onu. Sonra Shomurodov var. Bir de Da Costa var. Kasımpaşa'dan tanıdığımız Da Costa bize gol atmıştı biliyorsunuz. Bu iki santrfor, yani bu iki e, forvet ya da santrfor nasıl düşünürseniz e, Galatasaray hücum alanında üstünlük sağlamaya çalışacaklar. Ama Galatasaray tek santrforla oynayıp İlkay Gündoğan'ın paspas futboluna dönerse büyük bir zaman israfı yani olacak ve arada bir tıkladılar mı altından kalkmak için biz artık Osimhen, e, efendime söyleyeyim Sara, Allah ne verdiyse oyuncu değiştirip e, oyunun kaderine hükmetmeye çalışacağız. Ki bu e, bence kolay bir iş değil. Keşke böyle başlasa. Yani e, benim ideal kadrom bu. Ama e, maalesef Okan Buruk onu yapacakmış gibi görünmüyor. Bir de bu konuda basın emekçilerinden ya eski topçulardan, eski basın e, medya e, şeylerinden destek alıyor. Yani bu, bu işte e, Galatasaray böyle çok santrforlu oyunlar oynaması istenmiyor. Maalesef durum bu.
İnşallah bu çekimi beğenmişsinizdir. Beğenmişseniz beğenilerinizi yazın, açıklayın. Beğenmediyseniz sebeplerini de yazın. Ee, onu da merak ediyorum. Bu bir denemedir benim için. Böyle bir grafik analizle sunum yapmaya çalıştım. Ee, konuşmamı etkiledi. Ü, ü, falan diyorum. Falan böyle. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Tek başına kamerayla uğraşınca çok daha rahat sunum yapıyorum ama hem edit yapıp hem e, sunum yapınca ikisi bir arada çorba oluyor. Söyleyeceğim lafları da unutabiliyorum. Kafam karışıyor. Takılabiliyorum. Kusuruma bakmayın. Her ne kadar sürçülisan ettiysem affola diyor. Huzurlarınızdan müsaadenizle ayrılıyorum. İyi akşamlar, iyi günler.